Selamünaleyküm arkadaşlar. Demek ki içeride kim varsa o reis kesiliyor. Yani az önce Mars e, Pars'ı içeri sokmuyordu. Şimdi Pars kemiği ele geçirince artık Mars içeri giremiyor. Sen niye ele geçirdin ya? Sen niye ele geçirdin? Ya burayı ne yapıyorsunuz ya? Ha buraya bak ya. Aha. Ay. Lan. Böyle Pars. Pars. Allah. Allah belanı. Pars'a ne oluyor? Pars ne? Hadi hadi. Allah belanı. Ne oluyor lan? Mars'ta Venüs'ten çıkardı bizi. Bak kemiğe odaklan.
Mars al Mars. Al al. Al gel al al. Sen gir içeri. Venüs sen gir, Venüs sen gir. Venüs sen gir gel. Gel Venüs sen gir. Orası senin yerin. Tamam. İçeri gir. Ee, Paris'te mi girdi içeri? Paris'ten çık. Gel Paris gel Paris. Ee, bak aldın, şeytan aldığını kaçıyor bak. Ama ondan tekrar Mars geri aldı. Mars tamam gel işte sen de. Gel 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 gel. Gel. Al al. Al al. Mars görüyor musun ya? Mars hemen el, el koyuyor. Ne oldu Pars? İçeri giremiyor mu? Hı? Pars Reis'e bir kışkırtma yapalım arkadaşlar. Bayağıdır Pars Reis'i. Çık bakayım sen çık sen çık. Çık. Pars. Pars. Dur. Hadi bir dur ya. Bir durun. Lan! Hayır. Hayır. Bak sen lan. Hayır. Hayır Pablo tamam. Ha, al, al kapı. Hayır oğlum. Al kapı. Sen patinaj ediyorsun daha buraya tutturamıyorsun kendini. Atlaysın yukarı. Pablo tamam. Dur. Dur. Size ne oluyor ya? Biz orada oynuyoruz. Size ne oluyor? Al kapını gel buraya. Tamam. Bak Al Capone. Bu baba. Hı?
Hı. <laughs> Ya sana ne oluyor yumuş? Kaydı mı orada arkadan? Arkadan pati çekiyor. Yağmur arkadaşlar, biraz yağmurdan dolayı. Evet, şimdi nerede Pars, nerede Pars'tan? O Pars gel buraya Pars. Gel buraya Pars. Reis. Pars, Al Capone babayı tanıyor musun? Ha? Ne diyor? Ne diyor? Pars. Tamam oğlum, sakin. Goril misin nesin ya? Arkadaşlar şimdi ee, ilaç yapıyorum burada, ilaç. İlaca bak, şöyle bakayım. Şöyle bakayım. Bak bak. Görüyor musun? İlaç ilaç. Ha, buraya bak. Havalar şimdi biraz e, serinledi. Yağmur var. Yağmur zamanlarda, yani sıcak havalarda kemik olmuyor arkadaşlar. Ama e, havalar serinleyince kemik güzel oluyor. Şimdi kaynatıyorum, onlara vereceğim. Yani eğer şimdi müsait olursa videoda çekeriz tabi. Ya Paris sen ol. Sen ol ya. Sen ol, gel. Şimdi, şimdi Mars. Bakalım Mars'a hırlayacak mı, onu merak ediyorum. Dur bakalım Mars'a hırlayacak. Pars'a gıcık oluyorlar ya. Bakalım Mars'a oluyor mu? Oğlum bu Pars değil ha. Bu Pars değil. Bak buna hırlamıyorlar ya. Bunu anlıyorlar ya. Ya niye Pars'a düşmansınız oğlum siz? Bu da onun oğlu. Benziyor ona. Bak kafası aynı. Bakın ne var. Pars'ın aynısı bak ha. Heh. Anam buna hırlamıyorlar ya. Böyle bir şey yok ya. Dur bakalım Baron hırlayacak mı anam? Merak ettim bu. Pars'a karşı bir düşmanlık var içten içe. Bakalım Pablo hırlayacak mı? Pablo. Hani hani maç? Gel bakalım. Bak.
Evet, o da hırlamıyor. Baron'a gidelim. Baron. Bella sen oradan kaç Baron. Bella sen oradan kaç. Baron gel bakalım. Arkadaşlar gerçekten var ya, hayvanlar da anlıyor. Pars'ta bir ibnelik, tövbe estağfurullah. Pars'ta bir şerefsizlik var yani bu Pars. Niye buna hırlamıyorlar da Pars? Aynı bu da neredeyse bir yaşına girecek. Çünkü bu maç. Oğlum bak sen babana çok gider yapıyorsun. Bak bunlarla birlik mi oldun? Ne yaptın sen ha? He? Sana niye hırlamıyor lan bunlar? He Mars. Mars adam ya. Escobar nasıl bakıyor Escobar? Kutu! Sus! Pars al Pars. Şimdi var ya bu közde de arkadaşlar, bu közde mısır pişireceksin on numara. Yağmurun, yağmurun sesi, yağmur. Üstte köpeklerin kemiği kaynıyor. Şu kemiğe bir bakın ya. Biraz onlara biraz vereyim ben. Ama çok sıcak. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu kemiği, bu kemiği, şey, bu kemik suyunu şimdi bunlara vereceğim. Bakın doksan sekiz oktan. yüz oktan olunca tamamdır. Bu var ya, bunu şimdi işte temiz bir kapta yapacaksın. Ben içecektim. Ben tabii bunu yaparken e, aç olmadığım için böyle bir düşüncem olmuyor ama çalışıyoruz. Bak burada odunlar modunlar tahtalar var. Onları yapıyoruz. Ondan sonra tabii acıkıyoruz. Ondan sonra da gel şimdi niye kendime de kaynatmadım diye uyuz oluyorum. Şuna baksana, kokusu öyle bir kokusu var ki. İlik tamam bak. Şu ilikler arkadaşlar. Şu içindeki ilik bak, bu tam bu iliği kaynatmamış zaten. Şuradaki ilikler daha şey. Bak şimdi bunlara bak.
Nasıl önemli? Ne görüyor musun? Zoli. Bak bak. Şunu iyi göstermiyorsun ki, bak bak şunu doksan sekiz oktan olduğu belli olmuyor. Bak şöyle olursa daha iyi belli olur. Bak şuradan çekersen şöyle üstten aşağı. Bak bu şu an. Bak görüyor musun? Yağ, yağ üstüne nasıl oluyor? Kaynıyor da kaynıyor. Evet. Orijinal bir kemiktir bu. Saf kan kemik. Dinozor kemiği. Şimdi bunun içine biraz daha tabi ateşi güzel yakıyoruz. Ben bu kemiği arkadaşlar dün başlattım kaynatmaya. Dün tabi eve girdik. Soba söndü. Sabah tekrar ateşi yaktım. Yani sabah kaç? Ee, herhalde dokuz on gibi ateşini yaktık. Ee, saat kaç? Hemen gösterelim saati. Bakın saat e, on beş kırk altı. on beş kırk altı e, yani yaklaşık on beş saatten fazladır kaynıyor arkadaşlar. Dün de bir buçuk saat kaynamış olsa altı yedi saat. E şimdi e, şurada kıvır zıvır böyle parçalar var diye ben bunu biraz daha fazla kaynatacağım. Bunları da yakayım diyorum. Ama tam istediğim seviyeye gelecek. Paris. Çocukları özledin mi Paris? İn çocukların yanına, çok buldum burası. Pali! Ya bu Paris'e Pali diyorum ya. Pali bu. Pali. Aferin benim kızıma ya. Sen göz ne kadar güzelsin sen maşallah ya. Bunun göze bak ya. Al, Al Capone'u yere bir yatırdım. Aynı benziyor Gökhan'ın gözlerine. Çok komikti, onu bir yere yatırayım da bir gör. Gel bakayım Venüs. Bu Venüs bu tam bir şeytan. Bizden başka kimseye sevdirmiyor kendini ya. Kaçıyor herkesten. Ne Venüs? Bana bile ne zaman alıştı yani. Buraya bak daha bak. Ama bu Venüs'te e, köşeye sıkıştırınca hırlıyor insanları. İlla sevmek zorunda. Sevmek için sıkıştırırsanız hırlıyor. Pars da hırlıyormuş. Şey Mars. Ben, ben daha denk gelmedim. Aferin bunlar. Bunlar var ya. Bunlar buranın neşesi ya. Ne kızım? Hı? Şey, hı?
Bu tamam mı? Ne işi? Vinyu. Neyse arkadaşlar, ben şimdi şurayı toparlayalım. Yağmur çok yağıyor. Şöyle havanın nasıl sisli olduğunu görüyorsunuz. Bayrak direğimiz. Bayrak direği arkadaşlar. Şimdi bu inşaat işleri bir bitsin. Bayrakları koyacağız. Sabit Sevencan kardeşim bayrak gönderdi bize. Ona da selam olsun Sabit. Sabit'in evi şurada. Hemen aşağıda, şu arkada. Ama Recep Vanlı'ya da teşekkür ederim. O da bayrak direklerinin ilk bayraklarını ben göndermek isterim dedi. Dedim gönder. Bizde bayrak sürekli lazım zaten, sıkıntı yok. Çünkü burası rüzgar alan bir yer olduğu için bir de güneşi katıksız alıyor. Güneşe hiçbir engel tanımadan güneşi alıyor. O yüzden bayrakların hem rengi soluyor. Ee, o bayrağı da değişeceğiz zaten. Bayağı soldu. Şu an rüzgar yok, yağmur var ama tam belli olmuyor. Bakayım nasıl. Evet. Tam bakın solmuş kırmızı. O bayrağı da değişeceğiz. Yeni bayrakları işler bitince, bu toz toprak işi bitince takacağız. Güzel olacak. Şuna bir baksana. Gel şimdi bu köpeğe ne de ya? Ya Boçi. Yok kızım sen niye burada? Tinerci misin sen? Tinerci misin? Yerin mi yok? Kulüben mi yok? Boçi. Boçi patularını yiyeyim senin. Boçi. Boçi'ye de mantar aşılarını yapacağız arkadaşlar. Çünkü ee, bakayım. Şuralarında hep oldu. O babalarının babasıyla ısırma mısırma şeyleri oldu ya. Bir de arkadaşlar artık ee, yani bir yerden giriyor buna o mantar şeyi. E diğer köpeklerle de temasta onlara da yapacağız şeyi. Ama Boçi'nin bir mantar tedavisi olacak. Bak şurasında da var mesela. Bu mantar mı bilmiyorum ama burada da böyle bir şey çıktı bak. Ya bizim köpeklerimiz arkadaşlar böyle çok e, ortam e, temiz olsa da dışarıda da kirleniyorlar ama burada birbirlerini de hırpalıyorlar yani. Oynarken oynarken dişleriyle mişleriyle birbirlerini hırpaladıkları için böyle çizikler mizikler oluyor ama şimdi Emircan'ın narkozuna bakıyorum pırıl pırıl. Ama havuz başında bakıyor Emircan. İşte Batuhan'ın o Sezar İstanbul'daki e o da evde yaşıyor tertemiz ışıl ışıl. Bizimkinin tabii biraz şimdi burası solmuş, burası parlak. <laughs> Ama olsun, sağlıklı olsun da. Bize öyle parlak lazım değil. Burası köy zaten. Sıkıntı yok. Çekuç baş gitmedi ama. Çekuç. Bu çekuç niye gitmedi bu? Hop bu. Böyle bakayım. Aferin kızım benim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.